Kafirin ruhunda hırs, adavet olduğu gibi nefsini iltizam ve nefsine itimadı vardır.
Kafirin çünkü burudet gibi dedi ya, Allah'ı tanımıyor, bilmiyor. Her şey onun menfaatıdır, çıkarıdır, nefsidir, hevasıdır, sefaatidir, günahlarıdır, isyanlarıdır, gafletidir. Hep oraya yatırım yapar. İşte dünya buyur. Eri devletin yatırımlarına bakın. Hevaya yatırım var, nefse yatırım var, menfaate yatırım var, değil mi? Allah korusun. Hüda ile alakalı hiçbir meselesi yok. Niye? En yüce varlık olan, varlığı vacip olan, alemi yaratan Allah'tan gaflet ediyor. En büyük cahillik Allah'ı bilmemektir. Cehaletin mertebesi bilinmeyene göre değişir. Ben tıbbın cahiliyim. Bak dikkat, ama ben haşa cahil miyim? Hayır. Benim de bildiğim bir şey vardır. Tıp uzmanı edebiyatta cahildir. Ama tıpta adam maharet sahibidir. Siz bu adama cahil diyebilir misiniz? Bizde cahillik nisbidir. İnsan bildiğinin alimi, bilmediğinin cahilidir. O cihette cahil, adama cahil diyemezsin. Tıpçı değil de mühendistir adam. Kürsü başkanıdır. Bak adam fen sahibi. Nasıl cahil olsun? Ama müttefakun aleyh. Bütün insanların ittifak ettiği tabanda cahillik. Yani nispi olmayan cahillik. Herkesin esas cahillik alanı Rabbini bilmemek. Onun nisbisi yok. Alim de olsa, bak şimdi, profesör de olsa, alim deyince yani din dışı alimler de var. Hangi dine, hangi meşrebe mensup olursa olsun, hangi meslek sahibi olursa olsun, kendi mesleğinde alimdir. Ama Allah'ı bilmeyen insan makamı ne olursa olsun cahildir. Bak, din düşmanının adı ne? Ebu Cehil. Cahilin, cehaletin babası. Neyi bilmiyor da cehaletin babası oldu? Allah'ı bilmiyor. Bir adam Allah'ı bilmedi mi? Diğer bilgileri bunu kurtarmıyor. Ama edebiyatı bilen bir adam, tıbbı bilmese edebiyat onu kurtarır. Ben edebiyatın alimiyimdir ya. Bana da itibar et. Yani mühendisliği bilse, bilgisayarı bilmese mühendislik onu kurtarır. Ama öyle bir cahillik var ki adam ne bilirse bilse onu kurtaramaz. O da Allah'ın cahil olmak. Allah bizi ondan korumuş arkadaşlar. Mümin cahil olur mu ya? En alim mümindir, Allah'ı bilen ve tanıyandır. Diğerleri nisbidir, adama göre mahiyeti değişir. Evet.